Evet arkadaşlar, bugün nasıl Roblox indirilir ve oynanır onu göstereceğim. İlk önce Google'a giriş yapıyoruz. Sonra APK Pro Roblox yazıyoruz. Altta şurada bir şey var. Ona tıklıyoruz. Altta indir var. Ona da tıklıyoruz. Ama ben tıklamayacağım çünkü ben indirdim. Ona tıkladıktan sonra inmiyor hemen. Şurada da alta gidiyorsunuz. Güvenli ve hızlı indir var. Ona basıyorsunuz. Zaten iniyor. Sonra dosyalarınıza şuradan buf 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 gelecek işte. Buradan çıkıp sonra benim özel yerim var da neyse, Roblox'u buradan indirdim. Açık gördüğünüz gibi. Güncelle mi? Ne alaka? Ben bunu güncellerim de indirebiliyorsunuz. Turbo VPN'den oynuyorum ben. Reklam. Zaten buradan oynuyorum ben. İşte. Giriyor da güncellenmesi lazım. Ben kaydı oyununa giriyordu normalde. İnternet. Arkadaşlar göreceği internete bağlı herhalde. Ben bir şunu güncelleyeyim. Bakın buradan da güncellenebiliyor. Herhalde güncellenmediği için oldu. Ben güncellenince tekrar geleyim.